Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto dünyasında çok az fırsat gerçekten tarihe geçecek kadar büyük olur. İşte bugün o fırsatlardan biriyle karşınızdayım. AIGRAIN yapay zeka destekli bu proje ön satış aşamasında ve son günlerine sayıyor. Dostlarım, çember her geçen gün daralıyor. AIGRAIN on yedi Ekim tarihinde dünyanın önde gelen borsalarından LBank'te listelenecek. Ama unutmayın, bu tarihten önce de ani bir duyuruyla listeleme haberi gelebilir. Yani önümüzdeki günlerde ansızın piyasayı sallayan bir haber görmemiz hiç de sürpriz olmayacak. Listeleme fiyatı sadece sıfır nokta doksan beş dolar ve uzmanların öngörüsüne göre listelendikten kısa bir süre içinde hype etkisiyle on dolar ve üzerine çıkma potansiyelini taşıyor. Böyle kazançlı bir ön satış her zaman karşımıza çıkmaz. Şimdi dostlarım, acaba katılsam mı diye düşünerek vakit harcamaya gerek yok. Tren hızla hareket ediyor ve kazananların vagonunda yer almak isteyenler kararlarını hızlıca versin. Unutmayın dostlarım, bu sadece bir coin listelemesi değil, dünyanın ilk yapay zeka listelemesi olacak ve AIGRAIN bu anlamda kripto piyasasında tarihi bir sayfa açacak. Arkadaşlar, alarmlarınızı kurun, gözünüzü dört açın. Çünkü bu fırsat her geçen gün karşınıza çıkmaz. Şimdiden yerinizi alın, araştırmalarınızı da dikkatlice yapın ve bu muhteşem ön satışta geleceğinizi şekillendirin. Dostlarım, böylesine kazançlı ve karlı ön satış gerçekten her zaman gelmez. Dostlarım, öncelikle MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanı üzerinden ön satışa katılabilirsiniz. Burada bulunan kontrat adresini kopyalıyorsunuz dostlarım. Ardından MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bulunan gönder butonuna basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra bu şekilde alım ekranı geliyor. Dostlarım, buraya ne kadarlık alım yapmak istiyorsanız alacağınız tutar kadar yazıyorsunuz. Böyle güzel fırsattan ne kadar çok alırsanız inanın o kadar çok kazanırsınız. Bir Ethereum'luk alabilirsiniz ya da iki Ethereum'luk alabilirsiniz. Dostlarım, bir Ethereum ile gerçekten ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ya da sıfır nokta beş Ethereum'luk alabilirsiniz. Artık tamamen bütçeniz nereye yeterse, yatırımın büyüğü küçüğü olmaz. Maksimum yirmi Ethereum'luk alış yapılabiliyor. Ardından devam et butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra Aigrain'in ön satışına katılmış oluyorsunuz. Daha sonra yapmanız gereken çok küçük bir detay var. Burada bulunan kontrat adresine tıklıyorsunuz dostlarım. Ardından açılan sayfadaki kontrat yazan yerin köşesinden adresi kopyalıyorsunuz. Tekrardan MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Burada bulunan üç noktaya tıklıyorsunuz dostlarım. Tokenleri içe aktar diyorsunuz. Özel tokeni seçip burada tabii ki Ethereum Mainnet ağında olduğunuza dikkat ediyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz Adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Token zaten eklenmiş diyor dostlarım. Token sembolü bu şekilde. Token ondalığı on sekiz. Sonraki dediğiniz vakit sizlerin de Aigrain'leri bende olduğu gibi gözükecek. Dönüşüm oranı mevcut değil yazısı da on yedi Ekim, belki de on yedi Ekim olmadan listelendikten sonra kalkacak. Unutmayın dostlarım, AIGRAIN listeleme için adeta saat sayıyor. Keşke dememek için araştırmalarınızı güzel bir şekilde yapıp sizler de bu muhteşem ön satışa katılabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de benimle AIGRAIN yolculuğunu takip etmek için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazançla kalın.